Adem. Efendim canım. Ne yapsak ya? Nereye otursak? Şimdi kahvaltıya geldik buraya da. Fazla kalabalık olmasın. Yok ya canım, fazla kalabalık değildir de yer nasıl bulacağız? Ya hiç de bilmiyorum. Gel bakalım. Burası olsun mu? Ya buraya da hep bir şeyler dökülmüş. Tamam. Burası. Aa, burada masa yok canım. Aa doğru. Tamam gel o zaman. Şu en baştaki masaya gidelim. Tamam Adem. Baba. Baba. Efendim kızım. Ben donut yiyeceğim. Ee, kızım şimdi kahvaltı yapalım da sonra ben sana donut alırım. Tamam baba. Tamam buraya oturalım o zaman canım. Tamam. Bakar mısınız? Efendim? Masanın üzerindekini alır mısınız? Tabii. O nasıl bir ses lan? Neyse. Şöyle geçeyim. Ee, bebeğim. Efendim anne. Ee, sen istersen şuraya geç. Em, tamam. Ne yiyelim? Biz gezip gelelim o zaman. Baba kız. Tamam canım. Ben e, ben zaten makarna istiyorum yani noodle. Tamam. Ay, tamam ben biz kendimize bakacağız. Gel bakalım canım. Tavuk ister misin ya da pizza veya hamburger? Ya baba ben ne istiyorum söyleme. Ben tavuk istemiyorum da. Ne istiyorsun? Ben pizza istiyorum. Ee, şey tamam yani ama pizza istiyor musun diye hemendim. Neyse tam kaç dilim? Bana iki dilim yeter. İki dilim pizza. Hemen. Özür dilerim, açabilir misiniz? Tabii. Tamam, alın. Teşekkür ederiz. Gel kızım. Seninkileri götürelim de tamam mı? Sonra benimkileri alırız. Yani benimkileri. Tamam, getirdim. Al bakalım. Sen iki tane pizza mı aldın ona? Evet. Canım öyle istemiş benim kızımın. Ay midesi bozulmasın, ilk kez pizza yiyor. Ee, bir şey olmaz be.
Ya anne, ne olacak sanki? Ayda yılda bir bir pizza yiyorum. Ayda yılda bir değil canım. Sen üç yaşındasın ve pizzayı ilk kez yiyorsun. Hmm, pizza yerim ben. Bak çocuk yediğim yerim dedi. Neli noodle istiyorsun, hemen şuradayken alayım. Ya ıı, şeyli istiyorum ben, peynirli. Peynirli noodle. Ya. Al canım. Teşekkür ederim. Ah, gideyim ben de kendime bir şeyler alayım. Ne alsam ben? Oo, acılı, acılı, acılı. E, acı delisi misiniz? Ay, sizin niye kafanızda ketçap var? Aa, ben usulüm budur benim. Ay acılı, acı, acı. Ama acı istemiyorum, hayır. Hayır, acı istemiyorum. Ben bir hamburger menüsü alabilir miyim? Çık be. Öf, ben mi alacağım hemen?
Ya efendim, beni niye böyle yapıyorsunuz?
Sen bir sus. Neyse. Ben şu hamburger menüsünü alabilir miyim?
Tabii. Yanına içecek?
Ben yanına içecek limonata alayım.
Hemen. Alabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Geldim. Ay, ne aldın canım yine? Ne almış olabilirim?
Ya baba, pizzamı aç.
Tamam canım. Şöyle. Alabilirsin. Teker teker ya.
Tamam baba.
Şöyle tepsiyi koyayım da. Da içeceğimi. Hamburgerimi elime alayım. Şu patatesini de masaya koyayım. Şu tepsiyi de at, al sen.
Ya öf.
Neyse o gitsin tepsiyi götürsün. Götürmezse de ne yapayım?
Eh, götüreceğim sana. Al. Ay, koyamıyorum ya. Heh, attım şöyle.
Tamam, şimdi hamburgerimi yiyeceğim.
Ya baba, ben de ha pizzamı yiyeceğim.
Kızım keşke bir anda yemeseydin. Aa, baba çok açım. Tamam kızım, biz yiyelim. Yam yam. Tamam. Ben de tamamım. Gelin gidelim o zaman. Gel anneciğim.
Tamam.
Ee, canım geldik. Ee, bir şey alacaktım da ya. Tamam. Ben buraya bakayım.
Baba, oyuncak kısmına gidelim mi?
Tamam.
Baba tablet.
Hayır. Ay ben ne alacaktım ya? Ben süt alacaktım şöyle. Bir tane süt alayım. Hatta iki tane. Bir sepet alabilir miyim? Tabii. Alın. Ha, teşekkür ederim. Ha, ben ne alacaktım ya? Unuttum şimdi. Tuvalet kağıdı alacaktım ben. Şöyle iki tane alayım. Ay tokam. Buradan bir tane ekmek alayım. Ee, reçel seviyoruz. Reçel alayım. Bunu alayım. Sonra şu kuru yemişlerden çok yiyorum ya. Şu iki tane kuru yemiş alayım. Acı sos da seviyor ya Adem. Adem acı sos sever. Tamam, Adem acı sos seviyordu. Ay ben de ketçaba bayılırım ya. Çok güzel. Bunu da ekleyelim. Ay buzluğu kapatmamışım. Ay şey. Mina da Mina da şey seviyordu. Kakaolu süt. Kakaolu süt de alayım. Hop. Tamam, kakaolu süt de aldım. Kapatalım.
Adem, Mina neredesiniz? Buradayız. Ah. Aa, ne oldu? Bir şey mi oldu yoksa? Aa, niye o, ne oldu canım? Ya baba ya, kendimi iyi hissetmiyorum. Ne oldu? Çok midem bulanıyor. Aa, tamam. Gidelim istersen canım. Şunları ödeyelim de. Ödemekle ilgileniyorsun hala, bırak. Tamam tamam, bunları ayırın bizim için. Bay bay. E, tamam canım gel. Ay.
Ya baba çok midem bulanıyor.
Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tamam. Su içmek ister misin?
Hayır, midem bulanıyor çok.
Tamam tamam tamam, sakin ol. <gasps> Ne oldu bu kıza ya? <sighs> Adem, ben sana dedim o çocuğu o pizza yedirmeyecektin. Ya benim ne suçum var, çocuk pizza istedi ya. Çocuğun mu suçu var şimdi Adem? Ya tamam. Yani ama yani pizza dedi. Yani ne bileyim ben ya. Kaç yıllık babayım sanki. Ah Adem af. Ay. Sakin olmamız lazım ama çocuk kusacak birazdan. Buraya mı kussun ya hadi. Ya ne yapayım ne yapayım ya bu? Şuraya mı kusurayım buraya mı kusurayım ne yapayım? Ya sence çöpe. Ha tamam. <laughs> Tamam kızım tamam tamam kızım tamam. Of.
Ne yapacağız? Doktor bey. Doktor bey. Efendim? Şey çocuğum şey midesi bulanıyor da acaba nerede bakabilirsiniz? Ay, ay. Acaba nerede bakabilirsiniz? Ee, nerede bakabiliriz? Ee, e, çocuk katına bakabiliriz. Tamam. Adem gel. Tamam canım. Tamam. Gelin. Şimdi, ah, merhaba doktor bey. Merhaba. Hastamıza bakabilir misiniz? Tabii ki de. Ee, tamam. Ee, otur bakalım. Şöyle sadece karnını dinleyeceğim. <laughs> Otur bebeğim. Tamam, bekle. Hmm. <laughs> Mine. Çocuk, çocuğa. Tamam durun, çıkın. Çocuğum. Aa, ne oluyor bu çocuğa? Aa, ne oluyor? Aa, aa. Ne oluyor? İlk kez böyle bir şey oluyor. Ay ne yapacağız? Tamam tamam. Gelin efendim. Gelin. Ameliyat almamız lazım ama. Böyle olmayacak. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsunuz ya? Koskoca doktorsunuz. Nasıl bilmiyorsunuz? Bilmiyorum işte ya. Ben bunlarla ilgili değilim ki. Aa, ne oluyor burada? Doktor bey! Efendim? Ameliyat lazım buna, ben biliyorum. Ha, çabuk, çabuk şey getir. Ay, puset yok mu burada? Oturtturun şu çocuğu şuraya. Hemen gidiyoruz. Efendim.
Sakin olun. Sakin olun. Gidiyoruz. Gidiyoruz. <laughs> Kızım. Efendim siz burada kalın. Bekleyin. Pusatı yatırın çocuğu. Hemen ameliyat almamız lazım. Tamam, hemen ameliyathaneye hazırlıyorum. Tamam. Şimdi temizlikleri yapılacağım hemen. Tamam. Koyabilirsiniz. Tamam, hemen hazırlayın. Hemen, hemen. Biz de hazırlanıyoruz. Tamam. Ah, alamıyorum. Hemen, hemen. Maskeleri takın. Tamam, sakin olmamız lazım. Aa, ben sakin olamıyorum. Aa, tamam, sakin. Tamam, çocuk. Tamam, hala hayatta. Hemen, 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 hemen. Siz oradan durun. Taburemiz yok. Bir tane taburemiz var. Ameliyatı kim yapacak? Ben. Ameliyatı ben yapacağım. Çünkü ameliyatı benim yapmam lazım. Tamam. Hemen. <laughs> Kızım, kızım.
Erdem ne yapıyorsun aşağıda? <laughs> Kızım, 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 kızım. Canım dur. Ne oldu? <laughs> Ağlama dur. Erdem. Tamam sakin ol. <laughs> Nasıl yapacağız? Tamam sakin ol. Al. <laughs> Çok dikkatli olmamız lazım. <laughs> Tamam, sakin ol. Ameliyat çok riskli. Emin misiniz? Evet, anestezi yapın. Çocuk zaten bayılmış. Ah, peki. Ah. Ah. Devam edecek.